Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımın ikinci videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda Yusuf var.
Merhaba arkadaşlar. Bu oyunu
Saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Çoğunu seviyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bilmeyenler için de anlatacağım. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like, like. Lütfen arkadaşlar de.
Like dedim abi. Like at abi.
Abi sen, ben hemen eşyalarımı falan alıyorum. Sen de biliyorsun zaten.
Al abi.
Ben çüzdüm.
Abi ben aldım.
Ben şimdi saklanacağım. Bakmayacağım. Bakma değil mi? Bakıyorum değil mi?
Evet abi bakmıyorum abi.
Şöyle hep böyle.
Abi ben
Burada işte düşmüyor şöyle. Tavuk var burada, tavuk.
tavuk mu oluyor abi?
Aa düştüm, hayır. Hayır. Merdivenden düştüm abi. Aa, merdivenden mi?
Abi merdiven söyleme. Anlıyorum. Anlıyorum abi, anlıyorum.
Yallah neyse.
Okey mi abi?
Hayır.
Tamam.
Okeyciler.
Tamam abi. Manyak mısın?
Oğlum değildim sen.
Hayır abi.
Hadi gel.
Tamam gördüm.
Okey. Arkadaşlar iyi ki bağırdı beni.
Hiç bulamamış.
Abi asla iyi bir yerde saklandım.
Emin misin?
Abi yeni yaptığımız yere saklanmadım diye söyleyeyim mi?
Tamam abi.
Bilgim olsun. O yeni yaptığımız yer var ya.
Evet.
Küçük.
Abi küçük ama bizi var.
Hayır lan o, hayır o yer değil de şey. O büyük yerde. Şimdi olduğum yerde. Yaptık ya küçük bir şey.
Evet.
Bir şey daha ekledim. İşte o yerde.
Evet.
Değil.
Ha, o şu yerdesin.
Evet o yerde değilim değil.
Hatırladım abi. Ha değilsin. Tamam. Ben alıyorum seni. Bulamadım.
Havai fişek atayım mı?
Atma abi. Bekle. 5 dakika bekle.
Bulamazsın mı?
Ya bulamam.
Abi
At abi at.
çok yanımdasın. Yanımdasın, ipucu veriyorum. Havai fişek atma.
Tamam abi, ipucu ne?
Çok yakınımdasın.
Çok yakın. <laughs> Tamam abi, çok yakınımdasın.
Atayım mı?
Atma. Abi buldum seni galiba. Bir yerlerdesin, bir yerlerdesin. Shift'ini kapattım bir kez. Gördüm seni. Adını.
Gördün mü?
Hayır görmedim abi. Bunu
Ne olayım?
Abi at havai fişek bir tane.
Attım oğlum.
Attın mı? Abi ben seni buldum galiba. Evet abi buldum seni. Abi ben yalan söylüyormuşsun.
Abi orayı değil oğlum. Orayı söylemedim.
Ha olay değil. Tamam abi tamam anladım.
Dedim orayı değil. Orada değilim dedim.
Tamam abi tamam.
Bu yerdeyim tamam. O yerde değilim ama.
Tamam.
Anladın mı şimdi?
Tamam abi anladım.
Hiç anlamıyorsun ya. Abi biraz konuş ya.
Ya ne konuşayım ya?
Arkadaşlar bulamaz beni, bulamaz.
Abi bu video senin videon değil mi? Sen konuş biraz.
Abi evet. Benim abi benim videom ya.
Abi işte ben de şuraya takılacak. Buldum seni.
Oğlum ne buldum oğlum? Oh, adın uzaklaştı. Cidden abi uzaklaştı. Uzakta. Uzakta adın. Cidden uzakta.
Abi biliyorum ben.
Biraz yakınlaştı. Daha söylemeyeceğim oğlum. Bir sürü şey.
Abi bir sürü şey söyledim. Abi bir sürü şey söyledim ya.
Abi havai fişek gel. Gördün mü?
Evet abi gördüm seni de buldum.
Hayır hayır. Tamam. Tamam yok.
Abi labirenttesin değil mi?
Labirente kaçtım. Havai fişek attım. Labirentin söylemeyeceğim oğlum biraz. Labirentin de bir yerlerinde. Artık söyleme.
Oha abi ben seni bulamam. Çok iyisin sen. Buldum bile buldum bile.
Hayır.
Öldün abi. Öldün.
Hayır tamam.
Kazandım.
Tamam. Eşyalarını aldın mı?
Evet aldım abi.
Şimdi tep atma.
TP mi?
Evet.
Al abi geleceğim yani. Görüyor musun?
Ama dur ben tep geleyim yanına. Aşağı parkur yani. Gel. Evet buradan. Eşyalarını at.
Piu piu. Özür dilerim abi.
Ama eşyalarını at. Yani şimdi eşyalarını. Kafalık falan. Kılınç. Evet. Bak bana.
Abi al kafalığı da atacağım.
Tamam sen nerede sıkılacağım? Ben söyledim sana valla sıkılacağım diye. Sen de mi burada?
Abi bir dakika ya kafalığı atayım.
Abi kafalık neden giyiyorsa güzel olsun. Güzel olsun diye.
Güzel oldu güzel.
Yani adımız falan gözüküyor. Merak etmeyin.
Abi ben gidiyorum.
Getir oğlum kafanın kaldı. Başında.
Kafalık mı kalmış?
Evet başında.
Ha,
Söylemezsen kaybedeceksin.
Aldın mı?
Evet ben biliyorum.
Hadi abi git. Git uzaklara git.
Abi sen nerede saklanacaksın?
Evet. Abi ben burada saklanacağım abi.
Yeni yaptığımız yerde mi?
Hayır abi, yeni yaptığımız değil de eski.
Tamam.
Tamam mı?
Okey.
Abi sadece 5 dakika ya.
Ben okey.
Ben okey değilim hala abi. Tamam abi. Şimdi birazdan okey olacağım. Birazdan.
Hadi oğlum bekliyoruz sabahtan beri.
Sabahtan beri mi?
Tamam tamam.
Tamam abi.
Abi ben de saklanıyorum bu arada.
Abi ben shift'e bastım. Okey abi, ben okey.
Abi.
Abi baktın ya. Bak.
Vallahi billahi bakmadım. Yemin ediyorum bakmadım.
Abi shift'e bas. Yandan baktın mı? Shift'e basmamıştım.
Oğlum gördüm seni, ne yapayım? Hayır oğlum bakmadım. Gördüm mü sadece ismin.
Aa, shift'e basmamıştım. Tamam abi, eşyaları
Ha, dur yanlış aşağı attım. Fırlat var bir şey.
aldım abi.
Ben şunları al.
Fırlattım abi. Tamam abi, sen ver, sen ver.
Şunları sömürüyorum.
Sen ver. Al havai fişeğini. Al. Ben elimde kalın.
Şimdi geç oraya geç.
Fırla.
Abi bundan sonra söylemeyeceğiz nerede saklandığımızı.
Tamam abi. Kendimiz saklanacağız yine.
Evet.
Tamam.
Ben nerede saklansam? Şuraya geçeyim. Çıksam. Okey. Gel abi.
Okey mi abi?
Okey.
Tamam abi. Geldim abi.
Bulamazsın oğlum beni. Var mısın?
Bak. Tamam.
İnşallah bulamazsın ya. Aa, ben bir tane havai fişek atacağım. Fırlattım. Gördün?
Görmedim abi. Ama boş ver sen fırlatma da.
Fırlatıyorum.
Tamam abi.
Gördün.
Evet. Gördüm.
Abi. Abi.
Merhaba abi.
Aa ya. Abi.
Merhaba abi.
Arkadaşlar şu anda 0-0'ız. Kimse saklambaçta kazanmadı. Süremiz var abi. 4 dakika. Şaka şaka o kadar değil. 2 dakika arkadaşlar süre. Ama abi çok çabuk biliyoruz ya. At abi at.
Al abi.
Aşağı.
Abi neden vuruyor? Vurma.
Oğlum tam oğlum ağzıma vurdu. 3 kalp yapılıyormuş.
3 gol.
Ay çok abi çok cidden.
Yeter
İyi bir kılıç hadi at.
Al abi.
Ha. Abi oku hiç kullanmıyoruz biz.
Abi ben kullanırım bu sefer.
Abi
Abi uzaklarda olsam kullanırım. Ben uzaklarda görmüyorum ki işte.
Ben de abi.
Bir dibinde görüyorum ya. Abi kafaya girmişim. Abi havai fişek neden atıyorsun?
Ha, hatırlamadım.
Sana bak.
Abi benim bir tane yumurtam var.
Ben hazırım.
Ben yumurta yedim. Abi bekle bir dakika.
Yumurta yemezsin oğlum ya söyleme.
Vallahi abi elimde yumurta var.
Abi fırlatmışsın. Hazır mısın?
Hadi abi. Hayır abi bekle. Hala sıklanmamışım ki. Ne? Hala sıklanmamışım ki ne?
Hazır mısın?
Hayır. 5 dakika bekle. 5 dakika.
Hadi oğlum.
Tamam abi şimdi hazırım. Şimdi hazırım.
Kesin arkadaşlar parkura çıkmıştı bu arada. Kesin. Ben diyorum parkurdasın oğlum. Aa, parkurda bu arada. Oğlum shift'e basmamışsın.
Basmışım abi.
Oğlum gitti shift'im bu arada.
Abi basmışım inan bas.
Biraz gitti. Sonradan bastım. Oğlum yapamıyorum lan parkur ya.
Oğlum ben 5 dakikada yaptım ya.
Oğlum ben o dakika biraz önce pro gibi durmadan.
Koydum abi.
Aa, sonunda. Oh. Abi arada bildim buradasın. Söyledim. Az önce ben pro gibi yaptım. Labirenttesin. Oğlum her yerde parkur yapmam lazım. Hayır.
Ne oldu?
Arkadaşlar. Ne yapalım? Şuradan gidiyoruz. Oğlum hayır ya. Keşke böyle olmasaydı.
Labirentte mi asıl kaldım?
Hayır oğlum. Dışarıya düştüm.
Dışarıya düştü. Vah vah vah.
Tamam abi döndüm.
Döndün mü?
Evet. Hemen parkura.
Nereden?
Oğlum ya, yazda bir yer daha yapmıştık.
Ha o yerden döndüm.
Oğlum. Evet.
Ben de diyorum nereden döndüm.
Abi eğer o yeri tapmasaydım, yapamasaydım kıracaktım. Ya da toprak koyup çıkacaktım. Arada labirenttesin sen, gördüm seni.
Gördün mü beni?
Birden gördüm. Arkadaşlar çok bellisin.
Abi helal desin.
Adım geliyor mu?
Evet abi.
Çok mu yakın?
Evet.
Abi havai fişek atar mısın?
Havai fişek. Tamam. Atıyorum.
Hadi.
Attım.
Hayır atmamışsın.
Attım abi. İnan. Vallahi. Ne atıyorum abi? Bu sefer dikkatli bak.
Abi. Ciddi misin? Hayır yok.
Abi vallahi patlattım ya.
Oğlum neredesin lan? Bir şey soracağım. Soru cevap labirentte misin?
Hayır. Abi çıktım ben labirent.
Allah belanı vermesin. Oğlum ya beni tuzağa düşürdün. Hayır. Hayır. Abi.
Ne?
Abi. Hile yaptın.
Neden?
Abi gittim.
Abi havai fişek attım ve gittim. Ne yap?
Abi yok böyle bir şey. Buradan çıktın.
Evet.
Abi olmaz ya. Abi ağla diyorsun yani bu abi. Arkadaşlar nerede bu? Bulabilir miyim seni? Nerede oğlum bu?
Anne.
Nerede? Abi nerede bu? Arkadaşlar. Yerden vuruyor mu? Abi o öldüremezsin bu arada.
Neden?
Sayılmaz oğlum öldürme.
Abi,
Abi sayılmaz. Oğlum niye öldürüyorsun beni?
abi öldürüyorum saklamak için.
Abi olmaz böyle bir şey.
Neden?
Eşyalarım nerede?
Abi sadece kırıncı aldım abi.
At kılıncı.
Attım abi.
Gel bakalım gel. Gel şimdi senin bir güzel tokatlayayım abi. Al işte. Öldü.
Ama abi çok güzel oyundu ya.
Abi kötüsün ya.
Abi neredesin ya? Ya. Neden kötüyüm?
Öldürmek yok abi.
Abi neden çubuk veriyorsun? Neden çubuk veriyorsun?
Al abi. Şunu al.
Aldım. Ver daha kask ver.
Git oraya. Abi yanında her şey yanında.
Yanında mı?
Git hadi. Git.
Abi neden vuruyorsun?
Vurma bana hadi git.
Abi yanında değil eşyalar.
Oğlum cidden yanında, benim de yanımda değil.
Abi cidden benim de yanımda değil.
Burada mı kal? Evet burada kalmış, gel.
Geldim. Aa bir tek sen almadın bunları.
Gel.
Anladım. Ok nerede yay mı?
Oldu.
Aldım abi.
Hadi git abi Beyza.
Abi tam sadece şunu takayım. Tamam abi.
Evet hadi. Abi ben takmıyorum ki.
Vurma vallahi. Abi vallahi vuracağım.
Tamam oğlum git hadi Beyza.
Yeter abi.
Hadi koçum.
Tamam. Abi yeter.
Ben şurada arkadaşlar.
Buldum kalmadı mı?
Ben şurada. Abi der misin?
Abi gidiyorum ya. Bulamıyorum. Bulamıyorum abi ben.
Arkadaşlar ben buradasın.
Tamam abi gittim. Ama şu yağmuru durdurur musun?
Okey. Evet. Yağmur arkadaşlar.
Me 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 me.
Tamam durdum.
Me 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 me. Abi çok iyi oynuyor. Abi seninle oynamayı çok seviyorum. Evdeyken biraz Minecraft oynuyorum biliyor musun?
Neden?
Abi seninle değilim. Ve ben sensiz bakmam. 2 saat seninle bakarım sadece. Bitti mi abi?
Hayır.
Hayır.
Okeyim ben.
Okey misin?
Okey.
O zaman ben de okey.
Hadi gel.
Geliyorum abi.
Hadi.
Tamam abi kapıları kapattım.
Evet. Bari üstte geldim.
Sıcak.
Cidden.
Cidden. Abi söyleme. Yine bekle.
Vallahi üstte geldim.
Abi söyleme diyorum sen diyorum. Ama. Abi ben sadece yükseklerden bakıyorum. Buldum abi seni. Gel lan buraya gel. Geliyorum yanına. Buldum seni. Shift'e basmamışsın. Abi bu şurada.
Hayır tamam bir dakika öldürmesene. Oğlum tamam öldüğümü yapıyordum ya. Öldürmesene ya. Aşağılar düşüyor abi aşağılar.
Abi eşyalar al.
Hadi at beni.
Aldım.
Oğlum yanlış yere atıyorum.
Ha, ben al abi al.
Manyak oldu bazı arkadaşlar. Kafanın yanına yadından çıkmaz.
Hayır abi.
Abi kafalık atmasana oğlum. Giymiyorum ben. Giy.
Ben giyiyorum abi.
Ha, tamam.
Girmek istiyorum. Güzel abi. Ama girmeyeceğim.
Evet hadi git.
Tamam abi. Kafa.
Kafanın yadından çıkmasın abi. Ben seni vura vura yaparım.
Tamam abi. Abi vurma. Yeter.
İşte şurada abi. Gördün kapıyı. Abi gel. Burada.
Abi neden ben sen?
Aa abi ben.
Sen git.
Ah özür dilerim. Kafam uçtu. Bak arkadaşlar ben gizli yerimde sıklamıyorum. Kıyıyorum diyorum. Çocuk yani bulamaz.
Sorum sos.
Oğlum cidden uzaktan görsem senin kafana vuracağım.
Cidden mi?
Cidden oğlum.
Abi arama başla dedim mi?
Görüyor mu beni?
Hayır abi görmüyorum. Sen görüyor musun?
Hayır.
Oğlum kimse görmüyorsa ne var?
Ben sordum ya. Yakınlarımdasın diye. Oğlum bulamıyorum seni.
Bulma abi bulma. Hayır.
Saklandın mı?
Hayır abi.
Hadi lan. Neredesin? Üst kek. Ha. Abi yapma böyle bir şey. Hadi. Üçe kadar sayacağım.
Neden abi?
1 2 3. Geldim.
Hayır.
Evet.
Geldim abi.
Çok güzel. Arkadaşlar hala kazanan yok abi. Beraberlik olsun mu bunun sonu? Hayır abi. Şimdi son tur olacak bu. Neredesin?
Abi arkana dön. Dön dön.
Oğlum. Çor. Tamam.
Shift'imi açtım abi.
Tamam.
Açmıştım.
Oğlum. <gasps> Oğlum benimle oyun oynuyorsun ya.
Evet abi oyun oynuyorum.
Abi gel işte ya. O diyor. O diyor var ayıp.
Ayıp abi anladık.
Tamam hadi. Al şunları.
Ayıp anladık. Ben abi sefer okla olacağım abi, ok güzel.
Uzaktan görsen vur. Var mı? Al şunları hepsini.
Abi ben uzaktan vurmaya da alışmamışım abi sen.
Gel abi gel. Hadi git. Beyze git.
Kapını kapat.
Sen kapat abi.
Kapattım abi. Recep çıkıp görüşürüz. Abi ben biraz et yedim. Et vardı, et yedim. Ben yiyorum, yemek yiyorum. Etim azalınca.
Gel.
Buluyor muyum?
Hayatta bulamazsın bu sefer.
Hayatta. Hayatta.
Cidden.
Cidden. Tamam abi. Cidden.
Ha. Havai fişek hiç patlatmayacağım bu sefer.
Tamam abi, patlat.
İpucu veririm ama.
Efendim?
İpucu veririm.
İpucu istemiyorum şimdi abi.
Abi havai fişek patlatıyorum.
Patlatma abi, ben bakmıyorum.
Bak oğlum etrafa.
Tamam abi, tamam bak.
Gördün mü?
Evet. Ama yerin bulunmaz. Bulunmaz abi.
Lan. O kadar da değil. Orada değilim oğlum cidden. Vallahi orada değilim. Ama oğlum abi shift'e bastın neden? Aa, çıkayım diye. İyi fikir.
Sağ
Abi havai fişek daha fazla patlatayım mı?
Abi görmedim ki. Sen bir tane fırlattın. Onu da sadece.
Bir tane değil. Gördün mü?
Evet.
Abi çok riskli şu anda. Abi yine fırlatıyorum.
Fırlatma. Ma.
Fırlattım. Ya fırlattım. Bu görüyor mu?
Hayır.
Oğlum etrafa bak biraz.
Hayır abi.
Yalan söylüyorsun.
Evet, yalan söylüyorum. Bu arada sana ok atayım. Ne yapayım? Yok lan. Neredesin? Burada. Burada burada.
Oğlum bir dakika dur. Dur vurma bir dakika. Oğlum bir şey yapıyoruz. Bir dakika dur.
Abi ben yanında.
Abi vurma abi, küserim.
Tamam abi.
2 dakika bekle. Kaçamıyorum cidden.
Cidden ben geldim yanına. Neredesin lan? Neredesin? Bak ciddiyen çok iyi saklanıyorum. Ciddiyen bulacağım seni.
Tamam tamam. İtiraf ediyorum. Öyle deme tamam. İtiraf ediyorum. İtiraf ediyorum. 3 kalbim kaldı. Bir tane daha vursan ölürüm. Arkadaşlar bu video burada bitti.
Ben kazandım.
Hayır lan, hiç kimse kazanmadı. Beraber koy. Her şeyi sandığa koy.
Tamam abi.
Keste. Bu videoyu burada bitireceğiz.
Abi çok güzel oyundu ya.
Ayşe bu video burada bitti. Bence güzel videoydu. Kafalarını kaldı.
Al kalsın. Şimdi
Hayır oğlum, kapat kapat. Güzel gözükelim. Arkadaşlar bu video burada bitti. Gel oyuna.
Neredesin?
Gel abi. Okey. Gel oğlum buraya.
Buradayım burada.
Yanlış ama.
Abi çok güzel oyundu. Çak çak hadi. Bir.
Oğlum, dur böyle kal. Böyle şuraya bakalım. O ne? O ne bak. Benim gibi. Oğlum oraya çıkma. O ne bak.
Bakıyorum abi.
Arkadaşlar bu video burada sona erdi arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu video burada sona erdi.